Fanın olduğu yere e, ampul taktım. Fan kablosuna, yani şuradan şöyle şey yapayım. Evet, buna şeyi elektrik gelip gelmediğini tespit etmek amaçlı. Şimdi kaloriferimiz kazanını açıyoruz. Açtık. Evet. Elektrik geldi. Fan kablosuna elektrik geliyor yani. Beyinden. Kumanda panelinden, yani kalorifer kazanı kumanda panelinden yirmi sekizde. Şu anda termostatı kontrol ediyorum. Söndü. Yandı. Yani nihayetinde kumanda panelinde bir sıkıntı yok. Şimdi bunu fanı direktmen düz olarak elektrik verdim. Bir tane fişine şu şekilde. Bunu da buraya takacağız. Şöyle bir takalım. Evet. Fanda bir dıngılama var. Elimizle de çeviriyorum ama nihayetinde dıngılama sesi. Fan arıza yapmış. Burada durumunu gösteriyor. Velhasıl kelam.